Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün mesaiden hemen sonra yemek yemek için il değiştirdik. Canımız o kadar çok ramen istedi ki bugüne kadar yediğim en güzel ramenin yapıldığı yer olan Uygur sofrasına gitmeye karar verdik. Burası Burdur'da Diş Hekimliği Fakültesi'nin hemen karşısında yer alıyor. Küçük ve şirin bir mekan bizi karşılıyor. Hem dışarıda hem de içeride oturma yerleri mevcut. Menü içeriği çok çeşitli. Sadece Uygur yemekleri değil, Uzak Doğu mutfağından birçok seçenek var. Ama bizim genellikle tercihimiz dana ramen oluyor. Bir de ekstra olarak petir mantı söyledik. Beklerken çok aç olduğumuzu hissettik. Öncesinde bize ikramda bulundular ve çok tatlılardı. Ve mantımız geldi. Dışı sulu sulu, içi kuşbaşı etliydi. Gerçekten çok lezzetliydi. Biz mantımızı yerken ana yemek olan ramen geldi. Biz soğansız olanı tercih ediyoruz. Ve gerçekten mükemmel bir tat. Ben yemeğimi yerken eşim kameraya karşı çok kötü bir espri yapıyor. Her şeye rağmen ramen çok güzeldi dedi. Bir anda iştahım kapanıyor ve kalkıp gidiyorum. Sonra aç olduğumu hatırlayıp geri dönüyorum. Arkadaşlar, bu mekanı ve yemeklerini denemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.